Buyurun kardeşim.
Benim yok sorum.
Şimdi hocam Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde cehennemliklere sorulacağını söylüyor. İşte sizi buraya sokan nedir, cehenneme sokan nedir? Size bir uyarıcı gelmedi mi? Onlar da diyor bize uyarıcı geldi fakat biz onu dinlemedik. Şimdi burada uyarıcıdan kasıt sadece peygamberler mi? Yoksa alimler de veya ne bileyim davetçiler de mesela komşunu uyarıyorsun ya kardeşim bak şu namazını kıl, işte şu yaptığın haramdır. Onlar da o uyarıcı sıfatını taşıyor mu?
Tabi taşır. Yani uyarıcılar peygamberlerdir. Ama peygamberin de insan olduğu için 60-70 sene ömrü var. Ondan sonra kim onu devam ettirir? Bütün peygamberlerden sonra devam ettiren onun varisleridir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki el ulema verasetul enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler diyor ki dirhem ve dinar, para, mülk miras koymaz. İlim koyar. Kim onu hakkıyla aldıysa hakkıyla varistir. Onun için bütün peygamberlerden sonra varisler ona tabi olan alimleridir. Bizim de peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ahir zaman peygamberi olduğu için ondan sonra son peygamberdir. Bundan sonra kıyamete kadar da devam edecek. Allah da kıyamete kadar da insanların üzerine hüccet kalkacak. Kim kalkacaktır? Varisler. Varisler kimdir? Hakiki alimler. Yani de davetçiler. Yani şart değil tam alim olsun ama bazı meselelerde ilmi var, onu davet ediyor. Ne kadar ilmin var ona davet etsen sen peygamberin o görevini yapıyorsun. Onun için alimler de davetçilere diyorlar ki kaimine bi vazaifir rusul, peygamberlerin görevini yapanlardır davetçiler. Peygamberin görevi nedir? Belag, tebliğ etmektir. Uyarmaktır. O zaman davetçinin görevi nedir? Uyarır. Ben bir Müslümanım, çok ilmim yoktur ama bir şey biliyorum, bu haramdır. Diyorum sana bunu yapma, bak haramdır, Allah böyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor. Ben orada eğer doğruysa dediğim Peygamberin aleyhissalatü vesselam görevini devam ettiriyor. Evet, bu kıyamete kadar da böyle olur. Onun için kimse kıyamet gününde bana hüccet gelmese, demese, gelmedi deme hakkı yoktur. Çünkü hüccet her çeşin üzerine kalkmış her zamanda. Ha olabilir bir günde dersin bir gün bir tane köyün bir tanhasında kimse İslam'ı tebliğ etmemiş ona. Evet Allah diyor, ben ayette diyor ki kimseyi azaba sorguya çekmeriz eğer üzerine hüccet kalkmamış.
Ama bugün de biz Türkiye'de yaşıyoruz, İslam ülkesinde yaşıyoruz. Üzerimizden hüccet ne olmuş? Kalkmıştır. Her çeşit bilir. İnce meselelerde olabilir. İnce meselelerde ben İstanbul'da yaşıyorum. Şeriatın her ince meselesini bilmiyorum. Ama faiz haramdır, içki haramdır, zina haramdır, yalan haramdır, sahtekarlık haramdır, zulüm haramdır. Bunları hepsini otomatik olarak ben Müslüman da olmasam, başka bir dine mensubuysam, İstanbul'da yaşıyorsam bunları bilmek zorundayım. Çünkü toplum bunları, ya bunlar bu toplumun bir parçadır. Evet, hüccet kalkmıştır. Cehennemde her şey sorguya çekilir. Cehennemde çekilmez de onlar sadece hak etmişler diye ikrar etsinler diye. Evet. Ebedi olanlar tabi. Allah bizi cehennem ateşinden korusun.
Amin.
Başka soru var mı?
Buradan bir soru geçti hocam. Gördüm de kara para aklamanın hükmü nedir diye soruyor.
Ne diyor? Kara para aklamanın
Hükmü nedir?
Yani şimdi sahtacılık haramdır. Kara para aklamak ne demektir? Yani sen hakkın olmayan bir şeye aktarıyorsun.
Evet.
Yani bakın şimdi hırsızlık haramdır. Ben Müslümandan çalmıyorum, Yahudiden çalıyorum. O da haramdır. Hristiyandan çalıyorum. Bir içki içenden çalıyorum. Olmaz. Anlatabildim mi? Haram haramdır. Hatta ben gittim içki çaldım. Bu da haramdır. Olmaz. Yani her şey haram, haramdır. Ha şimdi bu kara para aktarmak da <coughs> detayı var tabi. Vallahu alem. Yani biz diyoruz hile, aldatmak, sağ gösterip sol vurmak bunlar haramdır. Müslümana yakışmaz. Yalan söylemek filan bunlar hepsi aynen pakettedir. Ama şimdi bu kara paradan biraz daha atsan mesela Müslümanlar diyorlar ki işte bizden devlet haksız yere bu kadar vergi alıyor. Hakkı yoktur. Evet, devletin hakkı yoktur. Vergi alabilir zaruratta. Bakın İslam devletinde vergi alır zaruratta. İhtiyaç olduğu kadar devlet alır. Ama sen vergi alıyorsun devletin kaymak tabakasını eğlendirmek için bu batıl vergidir. Buna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şey diyor, nıkıs diyor, yani en kötü şey domuz etinden haramdır. Bu ne? Haksız yere vergi almak.
Bundan, burada detay var şimdi. Bundan kaçınmanın hükmü nedir? Burada ayrı bir meseledir. Kara parada da aynen. Yani devlet, ben zaten burada kazanıyorum. Vergi, vergi ver, elimde bir artı bir bir şey kalmıyor. Anlatabildim mi? O zaman ne yapıyorum? Devlete yarı gösteriyorum. Eğer böyle bir soruysa bunun detayı var yani. Yerine göre caizdir, yerine göre caiz değil. Evet.
Yok. Üç tane soru var hocam. Birisi Sudan'la ilgili. Sudan'da neler oluyor, neler bitiyor? Ondan sonra Arap Emirliklerini boykot edelim mi?
Evet.
Buna göre ki onlar orada
Bir dakika, bir soru. Nedir? Sudan neydi?
Sorunun içinde Sudan'la ilgili Arap
Sudan. Sen, tamam da ya bir. Bir cevap verelim, ikinciyi sorarız. Sen unutuyorsun ikinciyi. Ben ne yapayım?
Tamam. Sudan'da neler oluyor?
Arkadaşlar Sudan'da neler oluyor? Sudan'da dünyada ne oluyorsa Sudan'da da o oluyor. Bundan önce Afganistan'da, Çeçenistan'da, Bosna Hersek'te, Irak'ta, Suriye'de neler oldu? Sudan'da da aynısı oluyor. Yani Gazze'de neler oluyor? Sudan'da aynısı oluyor. Proje aynen proje. Yapan aynen şeytan o adamları. Yapıyorlar. Eskiden İslam devletini çöktürdüler İstanbul'da. Bunları yutmak için büyük lokmadır. Parçala yut. Şimdi kendileri de yaşlandı. Eski gibi değiller. Bunları da yutamıyorlar. Daha parçalayın, daha az yutalım. Aynen böyle. Anlatabildim mi? Ne oluyor? Bütün devletleri önce eskiden mesela bak Irak-İran Savaşı başlamadan önce Arap ülkeleri hepsi güçlüydü. Hepsinin ordusu var. Şey yapıyorlar. Sonra ne yaptılar? Düğmeye bastılar. İran'dan Irak'ı 8 sene savaşa koydular. Ondan sonra Irak'ı kuvvete teşvik ettiler, girdi. Ondan sonra Irak'ı bitirdiler. Ondan sonra İran'ı güçlendiler, Körfez'i emdiler. Ondan sonra Suriye'yi bitirdiler. Arap Baharı geldi. Mısır bitti, ordusu bitti. Ekonomisi çöktü. Libya bitti. Batı Arap ülkeleri zaten bitmiştir. Türkiye'yi bitirmek istediler, olmadı. Anlatabildim mi? Parçalayıp utuyorlar hepini. En sonda Sudan'ı 2 sene oldu, 3 sene oldu. Ne yaptılar? Beşir'i indirdiklerinde işte ne oldu? Kattılar ordu bilmem kim birbirine kattılar. Birbirlerini parçala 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 ne oluyor?
İnsanlar, halk öyle takatsız oluyor, diyor Yahudi başıma gelsin yeter ki ben bir nefes alayım. O duruma getirdiklerinde insanları istedikleri hükümeti getiriyorlar. He? Ondan sonra inek gibi onu sağıyorlar. Bunu istiyorlar. Sudan'da ne oluyor? İşte bu oluyor. Sudan'da ne oluyor? Çok şeyler oluyor. Bakın Sudan önemli bir ülkedir. Çok önemli bir ülkedir. Akdeniz,
Kızıldeniz.
Kızıldeniz'e sınırı var. Afrika'ya açılıyor. Anlatabildim mi? İsrail için bu çok önemli bir meseledir. Sudan 60 senedir maalesef diyeyim, sözde Müslüman hükümeti var. Orada Beşir. Bunu ne yaptılar? Sudan'ı önce ambargo koydular üzerine. Sonra Beşir'i yok ettiler. Sonra halkı böyle getirecekler dediğimiz gibi illallah diyecekler. Ondan sonra istedikleri hükümeti koydular. Halk da halkın oyuyla. Halk gider bunları seçer. Çünkü bıkmış halk. Coğrafyası önemli olduğu için he, yeniden üstlenmesin. Bir de coğrafyası neden önemlidir? Bakıyorsun, hatırlarsınız Türkiye onlardan bir ada kiraladı. Orada Türkiye üst kurdu. Türkiye ileride belki 5-10 sene sonra Türkiye Orta Doğu'da Çin gibi güçlü bir devlet olacaktır. Her yerde üstü olacaktır. Amerika nasıl güçlüdür? Her yerde üstü var. Bu bölgede de Türkiye'nin her yerde olacak. Şu anda Katar'da var, Kuveyt'te olacak, Irak'ta var, Kuzey Irak'ta var, Suriye'de var. Her yerde, Azerbaycan'da var, Libya'da var. Olacaktır. Bu da İsrail'in işine gelmez. Çiğ cambaz bir ipte oynayamaz. Ondan dolayı Sudan karışması lazım. Karıştırdılar onu. Yani budur. Kısacası budur. Detayına girmeyeyim. Detayına giren bilir. Ama ben burada bir şey dikkat çekiyorum. Şimdi sebepleri neden Sudan böyle kartondan bir devlet gibidir? Bir böyle fıskı vurdun çöktü. Neden? Çünkü altyapısı yoktur. 60 senedir Beşir İslam adına inanclı olan bir adam kendi partisi hüküm ediyor. Nesil yetiştiremedi davetine sahip çıksın.
Anlatabildim? Yetiştirmedi. Öncelerde ciddi çalıştılar. 4-5 sene geçti. Her çeşit cebini düşündü. Ailesini düşündü. Halkı ihmal etti. Eğitime önem vermedi. Vatansever, dinini seven nesil yetiştirmedi. Ne oldu? Kartondan bir devlet gibi bir tane böyle vurdu, üfledi, çöktü. Beşir'in çöküşü çok basit oldu yani. Çok. Sonra bu hızlı bir kuvvet var. Şu anda Arap Emirliği, Fransa filan destekliyor onu, Batı destekliyor onu. Onu kim getirdi başa? Hemedti dedikleri adamı. Kim getirdi? Orduya alternatif koymuştur onu. Kim getirdi başa onu? Beşir getirdi. Sisi'yi kim getirdi başa? Mürsi getirdi. Bakın Allah Teala sahabelere ne dedi? Sitem ettiler. Ya Rabbi neden peygamber aramızda Bedir'de kazandık, Uhud'da kaybettik? Kendi aynaya bakın Allah Teala dedi. Kul huve min indi enfusikum. Sizin yaptığınızdandır, elinizdendir. Bakın bütün İslam devletleri çökerken neden çöktüler? İsrail neden güceliyor? İsrail nesil yetiştirir. İnanıyorlar bir şeye. Ama biz yetiştirmiyoruz. Bütün Arap ülkeleri çöktü. Neden? Çünkü her parti kendine çalışıyor. Her parti kendine çalıştı. Bütün devletlerde parti tabakası, lüküs hayat, gerisi ayette geçtiği gibi bir kısmı kasr-ı müşeyyed, yüce kasırlarda, o bir kısmı gecekondu hayatında yaşıyor. Allah'ın adaleti tecelli eder. Etti. Şimdi biz ne ders almamız lazım? Ben korkuyorum burada da aynısını olsun. Biz de 25 senedir nerede nesil yetiştirdiğimiz? Partideki bugün de 28 Şubat'ta o adamlar hayatların koyuyorlar bu davet için. Şu anda hepsi lüküs hayatta yaşıyor. Hanımları, pardosuları, bilmem neleri vardır. Şu anda ne dediler? He? Ambulans gibi sarılmışlar. Bu da modaymış. Vesaire. Onun için Allah korusun korkuyoruz. Aynen şey de başımıza gelir.
Hı.
İnşallah gelmez de.
Var mı?
Eğitim çok önemlidir arkadaşlar. Biz bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 sene Davetin ömrü 23'tür. 13, 20, 13 ondan daha çoktur. Sadece adam yetiştirdi Darül Arkam'da. Öyle imanlı adam yetiştirdi ki yarımadayı da Resulullah'tan sonra da Çin İmparatorluğu çöktürdüler. Onun için bu davet adamla olur. Terbiye, eğitim olur. Nesil yetiştirmekten olur. Evet, Sudan böyle oluyor. Sudan'ı ele geçiriyorlar. Ondan sonra istedikleri hükümeti kurarlar. Aynen Suriye'deki gibi, aynen Irak'taki gibi, aynen her yerdeki gibi, aynen Arabistan'daki gibi. Aynendir. Hepsi aynendir. Evet.
Hocam önceki konuşmalarınızda, cevaplarınızda
Hocam sıcaklanmış sadece كرت değiştireceğim.
İntiha.
لا لا سخن فبدي اغير الكرت بس.
Hayır, evet. Olmasa da olur ya. Yeter ya. Var mı soru?
var bu arada.
Sor.
Şimdi öncedeki soru cevaplarda siz emirliğe dediniz İsrail, Arap İsrail'i ve böyle bir şey söylediniz.
He.
Şimdi İsrail'i biz boykot ediyoruz. Şimdi Arap Emirliği'ni de bir nevi boykot eleme, yani onlar oraya destek ediyorlar, öyle bir şey nasıl veriyor?
Şimdi evet, boykot hep düşmanı olur. İster bu Arap olsun, ister Müslüman olsun, düşmanın safında yer alıyorsa boykot olması lazım. Evet. Ama bazı şeyler var. Mesela geçen gün ben adam bir tane Hollanda'dan aradı bir kardeş. Diyor hocam ben Arap Emirliği işte gördük Sudan'da ne yapıyor? Ben orada bir daire almıştım. Ben bu daireyi şimdi satsam zarar ederim. Satayım mı bunu? Boykot edeyim, paramı getireyim geriye. Adam yani günce ince düşünüyor. Belki bunu biz Türkiye'de düşünmez. Ama Avrupa'daki kardeşimiz düşünüyor bunu. Bu türlü konularda yani düşmanın Yahudidir, Batı'dır, bunun boykotu %100'dür. Ama Arap ülkelerinde boykot yerine göre değişilir. Yani bazen sen almışsın, zarar etme, bekle ama yeniden bir şey yapmazsın, yatırım yapmazsın oraya. Öyle olur, detayı var yani bunun. Evet. Ama genelde evet girer boykot. Üçüncü soru.
Bir de hocam bu şehit ancak kitalde mi oluyor yoksa kital yapmamış şehit söylemek doğru değil mi? Şehit.
Şahısa mı?
Evet.
Şimdi yok, şehadet çeşitlidir.
Kaç çeşit şehadet var. Ama en zirveti şehadetin kitaldedir, savaştadır. O savaş da yok böyle vatan için, millet için, kabile için, aşiret için yok. Yani cihat, Allah yolunda cihad ediyorsun. O adam ölse şehit olur. O şehidin de özelliği çoktur. 70 tane şefaat diler, Allah günahlarını siler vesaire filan. Ama şehadet çeşitleri de nedir? Bir tane depremde öldü. İradesinin haricinde uyumuş, depremdedir. Evinde oturmuş, deprem oldu, öldü. Mümin olduysa, kul ise şehittir. Bir tane suda boğuldu. Mümin ise şehittir. Bir kadın doğum esnasında öldü. Şehittir. Bir insan ameliyata girdi, öldü. Şehittir inşallah. Bu şehadetler. Ama bunlar düz şehittir. Özellikleri, şefaat özellikleri yoktur filan yoktur. Ama ne var? Sadece şehittiler. Allah Subhanahu Teala günahlarını affeder. Evet.
Son bir soru. Cami, namaz kılma. Camide mesela biz bir ders dinledik. Hocamız siz cevap verdiniz ki teşvik, camiye teşvik. Ve biz bunu neredeyse vacip kimi, farza yakın kimi anladık. Ama buna deliller nedir? Bir kardeşimiz soruyor yani camide namaz kılmak lazım yani. Ezan diyorsun hemen cami aklına geliyor. O diyor yok diyor. Azan sadece namazın zamanını belirtiyor. Camiye gelmek konumuna gelmiyor diyor.
Delil çoktur yani. Tabii alimler bu konuda hafif bir ihtilaf da etseler ama hepsi ittifak etmiştir. Camide kılmak namaz daha afzaldır. Şeydir, vacip diyenler, şart diyenler, ferz diyenler camide namaz çok deliller var. Önce Allah Teala kimi çağırıyor? Hayye alel salah. Hadi namaza. Hayye alel felah. Hadi kurtuluşa. Kimi çağırıyor? Ahmet'i, Mahmud'u. Johnny'yi, Hans'ı çağırıyor mu? Yok. O zaman sen John isen evet. Senin şer değil. Ahmet isen, Mahmud isen Allah beni çağırıyor. Bir de Resulullah'ın ameli hayatında, yani güncel hayatında 10 sene Medine'de cami vardır, azan vardır, çağırıyordu, herkes geliyordu. Gelmeyeni soruyordular. Neden gelmedin? Hasta mıysan ziyaret ederim. Mazeretin var ise giderim. Yani gelmemek anormal imiş. Gelmek normaldir. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ama geliyor, ya Resulallah diyor ki sabah namazına gelemiyorum. Benle caminin arasında bir küçük bir vadi var. Orada da yırtıcı hayvanlar oluyor. Çakalıdır, kurtudur.
Beni aziyet verebilirler. Elimden tutan da yoktur. Geleyim mi gelmeyeyim sabah namazına? Yani ne istiyor? İzin istiyor. Demek ki sabah namazı farzdır, o izin istiyor. Resulullah diyor tamam. Gelme, senin mazeretin var. Gidiyor. Sonra bir de Resulullah idrak ediyor. Çağırıyor onu. Evet ya Resulullah diyor, sen azanı duyuyor musun? Azanın sesi hoparlörle değil. Sesi geliyor mu sana sabah? Bilal'in sesi geliyor mu sana? Evet duyuyorum ya Resulullah. O zaman gel diyor. Bu neye delalet eder? Namaz olmaz. Eydir. Bir hadiste sahih. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki isterdim ki bir tane yerime vekil koyup namaz kıldırdım. Gideyim evleri dolaşayım. Bakayım kim iş yerindedir, evindedir, camiye gelmiyorsa evlerini başlarına yıkım yakım. Ama çoluk çocuk olduğu için onlara merhamet yapmıyorum bir şeyde. Bu ne demektir? Hiç gördünüz mü? Allah'a rahmet olunan, Allah onu rahmet peygamberi olarak rahmeten lil alemin göndermiş. Hiç böyle şiddet kullanmış mı Resulullah? Ama burada kullanmış. Bak evlerini başlarına yıkıp yakın. Bu hadis de sahihtir. Alimler buradan diyorlar namaz erkeğe ferzdir, kadına ferz değil. Bir de bir erkek evde kılsa sen kadın mısın? Kadına ruhsat var. Sana niye ruhsat var? O zaman bir de ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ha olabilir. Ben mazeretten dolayı kaçırttım, ecir de kaçtı benden. Çünkü cemaatle camide namaz 27 derecedir, evde kılsan bir derecedir. Bunları hepsini toplasan bir ara. He? Bir de İslam tarihine bakıyoruz. Nerede İslam devleti var? 1300 sene her şey camide namaz kılarmış. Ha olabilir cahil cuhalar kılmaz imiş. Ama bütün Müslümanlar camilerde namaz kılarmış. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Jazakallah hayran. Çok soru var geldi buradan da.
Hatta hocam bu 2. Mahmut var ya, Sultan 2. Mahmut.
He.
Gelen sefer.
Ona